Merhabalar dostlar, hepiniz hoş... Pardon, çok yan... çok özür dilerim, yanlış video. Devam edelim. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, az önce Kerem Yılmaz videoma giriş yaptı ama yanlış videoya giriş yaptı. Neyse, bugün sizler birlikte arkadaşlar milattan önce beş bin yılında Türkiye senaryosunu oynayacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Yani şaka bir...
Beğenin adamın videosunu.
Hala buralarda. Ya kardeşim beni rahat bırak ya. Arkadaşlar yani görüyorsunuz evin her yerinde geziyor. Her an bir yerden çıkabilir. Yani yanlışlıkla benim videolara da artık girmeye başladı. Yani ye-, yemin ediyorum kardeşim işgal ediliyoruz ya. Şimdi arkadaşlar bugün sizler birlikte beş bin yıl önceki Türkiye'yi oynayacağız. Yani senaryonun ayarlarının hepsini değiştireceğiz. Türkiye ve haritası kalacak. Bunlar nasıl olacak sizler birlikte göreceğiz. Videomuz gerçekten güzel olacak. Açıklama yorumlar kısmından Discord sunucumuza mutlaka katılmayı unutmayınız dostlar. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım dostlar. Öncelikle oyunlar diyorum. Oyunlardan yeni oyun diyerek e, aslında direkt olarak böyle değil, bekle. Geri tuşuna basıyorum. Bu arada şu ayarımızı düzeltelim. Şimdi arkadaşlar önce editöre tıklayacağız. Editörden bir senaryo bölümünden direkt olarak oynayacağımız senaryo bu şekilde on beş Mayıs iki bin yirmi senaryosu. Buna sonraki sonraki yapıyorum ve buradan on beş Mayıs'ı şöyle bir en arkalara yollayalım isterseniz. Milattan önce beş bin yılı. Bu arada böyle bunu değiştirince her şey değişiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim çünkü biliyorsunuz ki senaryo ayarlarında birçok ayarın değişmesi gerekiyor. İsyan oranı düşüyor ya da artıyor. İşte çoğalma nüfusu falan hepsi değişmek üzere. Bakalım nasıl bir şey çıkacak onu da merak ediyorum açıkçası. Bunu şöyle bir ayarla abi. Şaka gibi az önce Kerem videomda merhabalar dostlar deyip kaçtı mı? İnanamıyorum arkadaşlar ya. Bu arada bu altı yüz bin lan bu. Oğlum ben seksen binde ümitleniyorum. Her seferinde daha yüksek sayı görüyorum. Bak bu da fazla. Kaydet diyelim. Tamam, başka bir şeyimiz kaldı mı? Evet. Oyunlar. Oynar. Konuşamadım bile abi. Evet şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere milattan önce yıl bu ne lan? Ha. Bu haliyle bizi çok geriye gitti bu senaryo, tamam. Bakın burada arkadaşlar senaryo. Bu senaryo o kadar geriye gitti ki yani göremedik bile. Yani milattan önce bile devletler bu şekilde hizalanmış. Türkiye yaklaşık on bin yıldır böyle dostlar. Şöyle zorunluluk ev sahibi. Ee, bundan sonra oyun hızı da yüzde on. O oyun hızı yüzde, tam oyun hızını yüzde kaç yapalım? yüzde yüz yapalım. E A saldırganında yüzde yirmi yapalım. Paraguay'ı kaldırıyorum ve görüyorsunuz ki on iki milyon iki yüz elli yedi bin nüfusumuz varken yedi milyon elli altı bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Sonrasında vergiler, mallar ve yatırımlar hepsini ayarlayalım. Daha sonrasında şöyle nüfus artışına on, ekonomisine beş, vergi gelirine beş, üretim gelirine aynı şekilde beş vereceğiz. Daha fazla teknoloji puanımız var. Buna da o zaman şöyle bir yapalım. on beş yapalım arkadaşlar.
Yani şimdi devletimin başında kimin olduğu belli olmasa bile ben az çok tahmin edebiliyorum. Büyük ihtimal siz de tahmin edebiliyorsunuz. Milattan önce beş binde Türkiye Osmanlı İmparatorluğu'nu kurabiliyor. Yani geleceğe dönük yatırım arkadaşlar bu. Osmanlı soyu hala ülkemizde var. Şimdi önce milattan önce beş binde olduğumuzun garantisini altına almak için şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Buradaki devletleri teker teker savaş açacağım ve asimilasyon oranlarına bakmaya çalışacağım. İsyan oranları ne kadarmış bu sayede bunu da anlamış olacağız. Biraz para basacağız. bir milyon yedi yüz yirmi iki bin. Tamam, iki milyon para bize yetecektir. Bayağı da bir asker çıkıyor açıkçası. Hareket puanım ama hemen bitiyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Hareket puanı gerçekten çok sınırlı. Ee, belki de ondan dolayı olabilir. Bu arada bu ekrana Discord geldi. Tamam. Arkadaşlar Discord'umuza mutlaka katılmayı unutmayınız. Bizim için çok ama çok önemli. Ve aşağıdan da videoyu henüz beğenmediyseniz beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Yani inşallah en yakın zamanda hedefimiz altmış bin. Evet. Güzel, bitirdik hemen. Şimdi arkadaşlar buradan geri çekeceğiz. Bakalım milattan önce beş bin yılında Türkiye asimilasyon yapmazsa neler oluyormuş. Bunu da sizler birlikte göreceğiz. Mansur Yavaş'ın belediye başkanı olduğu ili hemen askerlerimizi bir taşıyalım. Mansur Yavaş deyince arkadaşlar pişman oluyorum ya. Vallahi bak pişman oluyorum. İsyan riskleri bakın burada çok yüksek, gördünüz mü? Hemen devrim riski hemen artıyor. üç. Normal şartta devrim riski birden başlaması lazım ve değere bakın arkadaşlar. Aa, devrim riski düştü lan. Arkadaşlar devrim riski yok artık. Gerçekten yok artık. Devrim riski diye bir şey kalmadı. Ülkede insanlar isyan etmek bile istemiyorlar. yüzde sıfır nokta bir. Burası da mı aynı? Evet arkadaşlar, asimilasyon yapmayınca olayınız direkt, zaten direkt olarak kendi kendine asimilasyon oluyorlar. Ee, yapmayalım o zaman asimilasyon. Tamam bak. Şöyle bir şey yapalım. Burayı da alalım. Tamam mı? İsyan çıkardıklarına gider bakarız zaten. Şu an devrim risklerine bir daha bakacağım. Abi de, isyan etmiyorlar, şaka gibi. Ama kendi kendine asimilasyon artması lazım. Evet, artıyor da. Artmıyor. Nüfusunuz bir azınlık görüyor. Mesela ben buraya bir festival yapsam, yani asimilasyon yerine bir festival de denesem. Festival dört nokta doksan yedi arttırıyor arkadaşlar. Bir daha. Bir de, e, şöyle bir şey yapacağım. Ankara'ya şöyle bir yatırım yaptım, en fazla ne kadar? Oo, bayağı büyük parayla yapabiliyoruz arkadaşlar. Öğrenelim.
Gördünüz mü? Şu yükselişe bakın. Nüfus falan nasıl artıyor abi. Şaka gibi gerçekten. Yap abi. Tamam, buradaki devrim riskini en azından görmüş olduk, öğrenmiş olduk. Şimdi arkadaşlar sizler birlikte neler yapacak, yapacağız biliyor musunuz? Her yere hızlı bir şekilde yayılacağız ve bakalım diğer devletlerin buna karşı tepkisi ne olacak? Benim hedefim direkt olarak Balkanların Avusturya'sına kadar açılmak. Bakalım o planı yerine getirebilecek miyiz? Bunu da bu sayede görmüş olacağız. Hemen askerlerimizi basıyorum ve sonrasında ise buralara şöyle bir toplanalım ve hızlı bir şekilde Balkanları yara yara gidelim dostlar. Öncelikle buradan diplomasiden direkt olarak savaşımızı ilan ediyorum. Sırbistan biliyorsunuz ki dünkü videomuzda bayağı bir güçlüydü. Lakin üstesinden de gelmeyi başardık. Bakalım bu sefer de güçlü çıkacak mı yoksa bizim önümüze diz mi çökecek? Onu da öğrenmiş olacağız bu sayede arkadaşlar. Şöyle hemen askerlerimizi ilerletiyorum buralardan. Bu arada yüzde sekseni ele geçirdik ve kendisi otomatikman düştü görüyorsunuz ki. Hemen askerlerimizle birlikte şöyle yerleşelim. Bu arada bana bir heyecan geldi arkadaşlar. O heyecandan ötürü biraz hızlı konuşuyorum, kusura bakmayın. Şöyle e, paramız bu arada yok arkadaşlar. Para olsa çok iyi olurdu ama paramız olmadığı için e, askerlerimizi, elimizde kalan askerleri şöyle dağıtacağım. Savaş ilan et yapıyorum. Ve buralardan hızlı bir şekilde giriyorum dostlar. Bakalım elimizde neler varmış, onu da öğrenmiş olacağız. Buraya da gir. Tamam. Şu an çok güzel bir şekilde ilerledik. Bu arada Laton kanalımız var. Laton kanalımızda zaten video sonunda çıkıyor arkadaşlar. Eğer Hearts of Iron dört falan oynuyorsanız o kanalda gelebilirsiniz dostlar. Yani güzel içerikler üretiyoruz orada. Evet, buradaki işlemimiz an itibariyle başarılı olmuş durumda ve askerlerimiz çok mutlu şu an arkadaşlar. Evet, çok güzel abi. Şu an Balkanların bir kısmını yarmayı başardık. Hatta şimdi askerlerimizin hepsini geri toplayıp alacağım. Bu arada benim niye bu kadar param eksilere girdi ya? İstanbul'a çekiliyorum. Barış müzakereleri. Hemen şöyle askerlerimizi alalım abi. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Şu güzelliğe bakın. Buraları şöyle alacağım. Güzelce barış anlaşmamı yapacağım. Ve an itibariyle bir devlette barış anlaşmamızı yaptık ve görüyorsunuz ki arkadaşlar topraklarımız daha da güzel görünmeye başladı. Ee, sonrasında burayı şöyle hemen direkt olarak alalım. Bence güzel göründük arkadaşlar. Türkiye olarak gerçekten şu an Balkanların yarısını ele geçirmiş bulunmaktayız. Ama şu an paramız çok ve çok az. Ondan ötürü şöyle bir hemen paramızı bir sıfıra çekelim ve asimilasyonlarını yapmayacağım. Bakalım neler oluyor. Devrim riski yine düşük arkadaşlar. Yani isyan etmiyorlar. Yani milattan önce dönemlerde isyan riski çok azmış. Bunu da öğrenmiş olduk bu sayede. Ee, şöyle bu arada hükümet biçimi bu döneme uygun yaparsak ne olur? Kapitalizm, liberalizm, sentrizm, monarşi, principality, e, beylik. Beylik yapınca herhangi bir şekilde Türkiye'de bir gelişme olmuyor. Nasyonalist sosyalizm var. Ama bu döneme uymadığı için alamıyoruz arkadaşlar. Genişleme çağında olmamız lazım. At- otokrasi. Verginin... Aa sen... Dön yıllarına göre de vergi oranları da aşırı düşük, fark ettiniz mi arkadaşlar?
Tamam, bunu alalım bari. Yıllara göre daha da kötü olmuş. Yani bu dönemde milattan önce Türkiye'sinde gerçekten demokrasi yönetilseniz bile hiçbir şey değişmiyor. Onu da anlamış olduk. Şimdi bizim asıl hedefimiz Viyana arkadaşlar. Bizim Viyana'yı almamız lazım. Niye? Çünkü zamanında bizim sultanlarımız denedi. Oraya giremediler biliyorsunuz ki. Ama biz geleceğiz ve milattan önce dönemde yapacağız bunu. Ulan ne biçim senaryo lan ben. Bu senaryo hiç aklıma hayalime sığmaz ha. Ne, ne zaman nasıl geldi aklına bilmiyorum. Evet, Yunanistan'ı es geçiyorum hala. Yunanistan'ı unutuyorum sürekli. Şöyle hemen asker basalım da Yunanistan'ı alalım. Ve bu arada böyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Asker basınca doksan bin üzerinde direkt olarak param bitiyor. Anlamış değilim. Bu döneme uygun olduğu için olabilir mi acaba? Evet, şöyle baktığımda sesim Allah'tan sizi geçmiyor. Evet arkadaşlar, an itibariyle birçok devlete savaş açmış bulunmaktayız ve bu devletler şimdi yok olacaklar. Yani büyük ihtimal hepsi güzel bir şekilde yo-, eriyip gidecek arkadaşlar. Oha oğlum, adam Karadağ bizi nasıl savunabiliyor lan? Karadağ'sın sen, kendine gel. Tokatlarım bak şimdi sana. Arkadaşlar küçücük Karadağ devleti an itibariyle bize karşı koydu. Lakin üstesinden de gelmeyi başardık dostlar. Şimdi hedefimiz Arnavutluk. Arnavutluk'a da an itibariyle savaşımızı açıyorum. İyi iyi, milattan önce dönemde diplomasi yapmaya gerek yok çünkü herkes nasıl bir güçte olduğunu biliyorsunuz. Evet, şimdi paramız varken halihazırda hemen Yunanistan'ın sınırları da askerler diyeceğim ama Yunanistan'dan ben biraz ümitliyim. Niye? Çünkü arkadaşlar kendileri biliyorsunuz ki bize bir önceki senaryoda bayağı karşı koymuşlardı. Hemen şöyle barış anlaşmalarımızı yapalım. Karadağ'la da yapacağız. Arnavutluk pardon. Bu da Karadağ. Karadağ ismi bana çok saçma geliyor. Niye böyle bir Karadağ ismi olur ki abi? Tamam, çok güzel abi. Hemen asimilasyonumuzu yapacağız. Lakin asimilasyon değerleri çok yüksek. Onu da söyleyelim. Tamam, güzel. Şurası da kalmış. Yavaş yavaş her yeri Türk yapıyoruz. Buradan asker çıkmıyor. İstanbul'dan asker getireceğim. Ya, tabii bakın buralardan çıkarmayacağız arkadaşlar. Buraları hemen tutalım. Bak bu savaş taktiğidir. Bu Sezer Paşa'nın savaş taktiğidir. Herkes bu taktiği kullanır. Mısır'la müttefik olmuş. Lakin çok da umurumda. Atina'ya girdiğim zaman bu savaş bitecektir. Nasıl ha? Evet, garip bir olayla karşı karşıyayız. Normal şartlarda düşmesi gereken devlet düşmedi. Ve e, arkadaşlar garip bir olay daha var. Mısır an itibariyle Suriye'nin savaş kentinden direkt olarak çıktı. Ve bu arada aklıma bir şey geldi. Sanırsam burada üs açmışlar. Yüzde yüzüm düşerse sinirlenirim bu arada.
Vallahi yüzde yüzüm düşerse çok kötü olur ha. Kredi çekmem gerekecek. Alamıyorum kredide. Hareket puanım yok. Ya kardeşim. Dur kardeşim, geçme olayına döndük iyice arkadaşlar. Bu arada ee, bir şeyler deneyebilirim gibi ya. Hareket puanım direkt bitiyor. Yani bitmese daha iyi de. Abi. Sen mıs... Seni bir çağıralım biz. An itibariyle diğer devletleri Mısır'a karşı savaş açması için e, iknada bulunacağım arkadaşlar. Eğer olur da ikna edebilirsek gerçekten çok güzel olur. Çünkü topraklarımın yarısı gidecek biraz sonra. Rusya bak en yakın dostunum kardeşim. Bize yardım et, kurtulalım şu şey ekranından. İşgal edilme ekranından gel. Biraz sonra tam düşeceğim biliyor musunuz? Başkent de orada. Yemin ediyorum düşeceğim. Hareket puanına tüküreceğim şimdi. Hareket puanı ne ya böyle? Düşünsenize asker mesela şey diyor. Komutanım gidemem. Niye hareket puanım yok? Ne saçma bir şey lan bu. Düştü. Tamam düştü. Yani diğer devletleri çağırmasak bile alıyormuşuz her yerine. Sen akıllısın bayağı. Bu adam bayağı bir akıllı ha. Topraklarımın yarısı işgal edildi lan. Lan Conquerors iki nokta sıfırda A I'nin yapay zekası da gelişmiş ha. Toprak kaybettik bir sürü, şuna bak. Neyse bu, bu, bu da bir anlaşma arkadaşlar. Yani pazartesiden itibaren biz senaryo tanıtımdan çıkacağız. Artık serilere başlayacağız. Onu da söyleyelim. Yani izlemezseniz darılırım arkadaşlar. Anket sonuçlarında bile serileri istemişsiniz. Ondan dolayı ne yaparsam izlemeniz lazım bakın. Ne istiyorsanız onu da yorumlara yazın da ona göre devam edelim. Bir de izlemezseniz üzülürüm. Tamam güzel. Sınırımızda bir Rusya var. Lan bu Rusya ne ya? Abi Rusya'dan nasıl toprak alacağım ben? yirmi dokuz milyon da ekonomisi var. Kaybettiğim topraklara üzülüyorum. Şimdi Rusya'dan burayı alıp barış anlaşması acaba imzalayabilir miyim? Mısır'a ne oldu? Mısır kaybolmuş. Arkadaşlar keşke bekleseydik. Belki de e, topraklarım ka- hayatta kalabilirdi. Ya sabırsız işte, çok sabırsız. Rusya'ya denemem lazım. Milattan önce yaşadığımız için bence bir sıkıntı yaşamayacağız. Biraz da para biriktirelim de sıkıntı görmeyelim arkadaşlar. Bak şimdi.
Bu adamın teknolojisi çok üstün. Ben niye bakmadım teknolojiye? Kanka bana ait olan topraklar istiyorum. Evet, burada karakol açmış galiba. Evet, orada karakol açmış. Ondan ötürü yenemedik orada. Evet. Ne yapıyorsun lan? Adam akıllı bir yerde dursana. Hareket puanım çok sınırlı ya. Allah Allah. Ya oğlum. Ne biçim askerin var lan senin? Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Adam yenilmiyor. Hepsi o teknoloji yüzünden. Hepsi. Ben kendim bu kadar teknoloji bastığında hiçbir fark göremiyorum biliyor musunuz? Yine aynı bir devlet konumuymuş gibi geliyor. Ama adamı yenemiyorum abi. Lan para da biriktirmeye çalışıyorum aynı zamanda. Ya biz teknolojiden kaybediyoruz, bir şey söyleyeyim mi? Şu aradaki farka bakar mısınız? Biz teknolojiden kaybediyoruz. Adım gibi eminim bak buna. Lan yavşak, versene şu toprakları. Yalama ettin iyice. Adam bir de gelmiyor arkadaşlar. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an nane yedik. Ee, hani <laughs> Neyse dostlar kardeşler, bu seri olursa böyle devam etsin çünkü kurtulamıyoruz. Milattan önce beş bin Türkiye'si gerçekten böyleymiş. Onu da görmüş olduk. Gerçekten her şey çok zor. Ee, normal Conquer senaryosundan bağımsız bir senaryo olarak çıkıyor ortaya. Kendiniz de test edip böyle bir bazı senaryolara bakabilirsiniz. Mesela İkinci Dünya Savaşı'nı milattan önce bin dokuz yüz otuz altı yılında yapabilirsiniz gibime geliyor. Ee, neyse şimdi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay dostlar. Bakın abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız bu arada. Onu da çok önemli bizim için. Hatta videoları da kaçırmamak istemiyorsanız da bildirimler butonundan direkt olarak e, deneyebilirsiniz arkadaşlar bildirimleri açarak. Sonrasında katıldan bize destek olabilir veya da süper teşekkürden de bize donate atabilirsiniz. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.